Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteyiz ve Beşiktaş'taki gelişmeleri konuşacağız. Beşiktaş'ta bildiğiniz üzere bir başkanlık seçimi süreci var. Süreç devam ediyor. Bir yandan da tabii yeni teknik adam Rıza Çalımbay dönemi de başladı. İyi de başladı abi. İstersen ilk olarak bu konuyla başlayalım. Yani Rıza Hoca'nın takıma gelişiyle birlikte Beşiktaş'ın hem oyunu biraz daha olumlu anlamda gelişti. Hem de tabii Rıza Hoca'nın dokunuşlarını net bir şekilde görüyoruz. İstersen böyle başlayalım. Sonrasında da transfer detaylarına geçeceğiz.
Murat, iyi yayınlar diliyorum. Şimdi Beşiktaş elbette ki inişli çıkışlı sıkıntılı bir süreçten geçiyor ama bence bu seçimle beraber biraz sular durulacak ve bundan sonra da biraz iyi niyet mesajları her iki başkan adayın için de söylüyorum ve kim kazanırsa ortaya koyulup tekrar bir camianın birlik beraberlik havası içine girmesi sağlanacaktır. Bunun için de Rıza Çalımbay bence çok net bir şekilde ideal bir isim. Şimdi Rıza Hoca gelmesiyle beraber bir kere taraftarın en azından o biriken enerjisini biraz düşürdü. Zaten seçim kararı ve yeni yönetim, eski yönetimden kimsenin bu seçime girmeyecek olması Beşiktaş'ı biraz daha rahatlattı. En azından çabucak bazı şeylerin değişimin başlayacağını gösterdi. Rıza Hoca bence yeni yönetimin gelmesiyle devre arasına kadar falan değil, sezon sonuna kadar kalacaktır ve takımın yeniden yapılanmasında her iki başkan adayı da Rıza Çalımbay'a sarılacaktır. Çünkü ligi çok iyi bilen bir isim. Uzun yıllardır istikrarını sağladığı bir Sivasspor'la ortaya koyduğu başarılar ortada. Çünkü o takımla Avrupa'ya gitmek, düzenli bunu yapmak kolay bir iş değil. Üstüne üstlük Beşiktaş'ın sembol isim ve kulübü, camiayı çok net bir şekilde iyi biliyor. Şimdi burada yapılacak şey, Başakşehir maçı bence çok önemliydi. O virajı aşmaları gerçekten, çünkü yenilgi alsanız hala eskisi devam ediyor gibi bir hava sezecekti ve Rıza Hoca'nın da biraz önü tıkanacaktı. Ama o maçta ki çok baskı yediler, sonlarda gol gelebilirdi, beraberlik olabilirdi ama öyle ya da böyle bu maçın galibiyetle bitmesi hem oyuncuların bir moral motivasyonunun artması, taraftarın yeniden bir yelkenleri suya indirip sadece futbola odaklanması ve takıma destek anlamında önemli işti. Sonrasında da Rıza Hoca'yı Gedson Fernandes böyle bir tribüne doğru iterek bir selamlaşmasını sağladı. Şimdi artık milli arada Rıza Hoca biraz takımın sadece teknik, taktik ve fizik durumu değil, psikolojik durumuyla da ilgilenecek. Bence şu anda Beşiktaş'ın yaşadığı durumun %50'si fizik düşüş, teknik problemlerse %50'si de psikolojikti.
Evet abi, şuradan almak istiyorum. Rıza Hoca tabii bu milli arada takımında aynı zamanda eksiklerini de daha detaylı bir şekilde görebiliyor muhtemelen ve şimdi gündeme gelen isimlerden bir tanesiyle ben devam etmek istiyorum ki bugün de zaten yayınımızın kapağında, başlığında olan isim Antoine Baroen ismi. Onun da şöyle hemen detaylarını da ekrana getirelim, istatistiklerini getirelim. Sözü şöyle bırakacağım abi sana. Yani oyuncunun ismini ilk gördüğümde oyuncuyla alakalı biraz araştırma yaptım, videolarını izledim vesaire. Ya oyuncu tam olarak böyle Rıza Çalımbay'ın forveti diyebilirim. Tip olarak, fiziksel açıdan öyle. Teknik açıdan da yine Rıza Çalımbay'ın çalıştığı birçok forvete benziyor. Özellikle Sivasspor kariyerinde Rıza Hoca'nın çalıştığı forvetleri andıran bir isim. Yani Rıza Hoca yine kendi tarzında bir oyuncu buldu gibi gözüküyor.
Şimdi oyuncu özelinde elbette ki öyle çok bir bilgimiz, donanımımız yok. Ama genel bir Rıza Çalımbay ve yeni dönem Beşiktaş çerçevesi çizip öyle ilerlemek lazım. Senin verdiğin bilgilerden yola çıkarak böyle net bir biraz yırtıcı, biraz savaşçı, biraz pozisyondan kaçmayan bir forvet havası var. Bir baktıklarımız, konuştuklarımız da aynı şeyi söylüyor. Burada asıl kritik sorun Beşiktaş'ın elindeki aslında belki de takımın en iyi yeriydi Beşiktaş'ın forveti. Bir yanda Aboubakar, bir yanda Cenk ama Cenk toparlanamadı. Bir yere kadar toparlandı. Onun oynaması lazım, maç süresi alması lazım. Aboubakar işi ise nereye doğru sürüklenecek bilmiyorum. Sakatım diyor. Kulüp açıklama yapıyor. 3 aylık gelecekteki alacakları ödendi. Burak Yılmaz eski teknik adam 4. ayı istediği için vermeyince oynamadı deniyor. Eski teknik direktör Sergen Yalçın'ın Aboubakar'la ilgili sözleri zaten ortada. O yüzden Beşiktaş belki de net bir şekilde bu forvet ihtiyacına sahip. İkinci yarıda Aboubakar'a güveneceğinizi şu hiç düşünmüyorum. Burayı yedeklemeniz lazım. Cenk'i de hem maç kondisyonu eksik olması hem de zaman zaman solda kullanmanın avantajıyla net bir forvet lazım. Burada asıl sorun Beşiktaş'ta beklentiyi nereye koyacaksınız? Şimdi burası artık Sivasspor'da hedeflediğiniz durum değil. Beşiktaş ve Beşiktaş taraftarı da net bir şekilde sizi sürükleyecek adamlar istiyor. Sezon başındaki o transfer kaosunun, transferde yönetimle iplerin gerilmesinin sebebi de bir tanesi de buydu. O yüzden Rıza Hoca'nın burada tabii ki yeni yönetimle beraber çalışarak onların da kabul etmesiyle bu Antoine Baroen üstünden gidersek yeni yönetime bunu kabul ettirip bunu düzenli şekilde oynatmak lazım. Çünkü Beşiktaş'ın artık ara transferde bir sorun yaşama lüksü yok. Yani öyle boşa olta atmak gibi bir lüksü yok. Kim gelirse direkt takıma girecek, katkı yapacak isimler lazım. Çok fazla bir yıldız peşinde koşulmaması. Yani bu haberlerden yola çıkarak söyleyelim. Rıza Hoca'nın biraz daha takım oyununa yönelik net maç içinde faydalanacağı ve ne yaptığını bildiği isimlere yönelecek ki Bulgaristan'da forma giyen iki oyuncudan bahsetmişti. Biri de bu. O yüzden de böyle bir hamle var. Biraz bekleyip görmekte fayda var. Seçim gelecek ama seçime kadar Beşiktaş maçlarını ne kadar kazanır? Buradan en fazla ne kadar puan toplarsa o zaman belki de ligdeki ikincilik yarışı, hatta sürpriz görülebilir ama şampiyonluk yarışına ne kadar dahil olacağını da göreceğiz.
Evet, yani şunu da ekleyebilirim abi burada, yani Rıza Hoca'ya da bu konuda bence güvenilmesi gerekiyor. Yıldız dedim mesela az önce. Yıldız'dan da bence biraz tabii Beşiktaş'ın uzak durması gerekiyor. Ben de bu konuda katılıyorum. Sezon başı transfer dönemini şöyle çok kısa hatırlayacak olursak, yani Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu hani işte yıldız oyuncu tırnak içinde söyleyeceğim oburluğundan dolayı Beşiktaş zarar gördü diye düşünüyorum ben. Özellikle işte biraz taraftar baskısı oldu yönetim üzerinde vesaire. Bundan dolayı da Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe gibi transferler yapmaya çalıştı ve bence burada biraz açıkçası hani transfer konusunda yani yanlış yola girdi diyebilirim. Beşiktaş biraz daha nokta atışlarıyla gitmiş olsaydı, belki biraz daha ihtiyaca yönelik transferler yapmış olsaydı isim yerine daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Baroen'le alakalı da çok kısa birkaç detay verelim. Şimdi 2000 doğumlu bir oyuncudan bahsediyoruz. 1.88 boyunda, Fransa U17'de bir maça çıkmış bir oyuncu. Yani orada hani bir sürekli kazanamamış ama yine de oraya zamanında seçilmiş bir isimden bahsediyoruz. Fransa doğumlu olmasına rağmen fil dişi asıllı bir oyuncu kendisi ve solak bir forvet, onu da eklemiş olalım. Yani kariyerinde santrfor dışında farklı mevkilerde de oynadığını görebiliyoruz ama bu bir süreklilik çok fazla olmamış ve genel anlamda sanıyorum ihtiyaca yönelik tercihlerden dolayı olmuş. Ve bu sezon Bulgaristan Ligi'nde 10 maçta 8 golü 3 asisti var. Oyuncunun yani Bulgaristan Ligi için hani ciddi anlamda iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii yani Türkiye'de ne kadar kabul görür, hani Bulgaristan Ligi'nin seviyesi ne kadar eşit görebiliriz? Bu da tartışılır ama oyuncu şu an kendi liginin formda ve yıldız isimlerinden bir tanesi gibi duruyor.
Yani sana şöyle katılıyorum. Yıldız oyuncu bulmak, oynatmak gerçekten çok zor. Mali yapıyı da göz önüne alırsan. Bazen de size takımda rutini yapacak adamlar lazımdır. Sezon başındaki sadece transferle ilgili bir durum değil Beşiktaş taraftarının yaşadığı hissiyat. Buradaki problem anlaştınız. Yani Halil Dervişoğlu bir yıldız değil. Ama anlaştığınız adam başka takıma gidiyor. İşte başka oyuncuyla anlaşıyorsunuz. Tadiç'le bitti deniyor vesaire. Hop diğer rakibinize gidiyor. Taraftar zaten bir birikim sahibiydi. Bunlarla beraber patladı. Yani yoksa taraftar illa yıldız olacak, şu gelecek, bu gelecek diye de çok fazla bir baskısı olduğunu düşünmüyorum. Sadece planlama ve programlamada yapılan hatalara, biraz da bazen erken görülmesi bunun. Yani taraftar gördü. Bu iş iyiye gitmiyor. Yani sezon başladığında Galatasaray, Fenerbahçe bu yarışı sürdürürken biz geri kalacağız diye bunu görüyordu ve Sonuçta baktığımızda biraz da haklı çıktıklarını söylemeliyiz. Bu oyuncu üstünden, Baroen üstünden söyleyelim. Beşiktaş'ın forvete ihtiyacı var ve maliyetinin de muhtemelen düşük seviyede olması sebebiyle bu transfer en azından makul, mantıklı seviyeye iniyor. Daha fazla bir bonservis olsa ve böyle bir durum söz konusu olsa buraya olumlu bakmam ama düşük bedelle acaba olur mu ya tutarsa deyip sahaya sürebileceğiniz genç oyuncular Beşiktaş'a gerçekten etkili bir performans katabilir.
Evet abi, çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da yayını izleyerek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra yine yorumlar kısmına kendi düşüncelerini, yorumlarını yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan değerlendiriyor olacağız. Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirler. Bunu da eklemiş olalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.